Yapılan hatadayız. O hataysa duanın en çok kabul olduğu zamanlar namaz arkasıdır. Şimdi kardeşim sor kendine. Seni her gün 5 defa gel kulum benden iste, iste de sana istediğini ya bu dünyada ya da ahirette vereyim diye çağıran Rabbine dua edebileceğin 5 vakit namazın var mı yok mu? Yoksa namaz kılmadığın halde hala dünyevi isteklerin için, üniversiten için, eşin için, işin için dua mı ediyorsun? Bence sen en önemlisi Allah'ın sana namazı nasip etmesi için dua et. Tabii çok geç olup da ölmezsen. Bence sen bunun derdine düş. Çünkü düşünsene, Allah seni dua edebileceğin bir ortamı bile sana nasip etmemiş. Bence ilk olarak bunun duasını yap. Eyvallah.